Bizim hepimizin özgürce yaşaması adına kendi hayatlarından vazgeçen Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri ve jandarmalarımızın bu mağduriyetlerinin giderilmesi herkesin boynunun borcudur. Onların atmış olduğu çalışmalarda, TAK çalışmalarında bütün arkadaşlarımızın onlara da destek vermesi gerekiyor. Çünkü bizler şu an şu yayını özgürce yapabiliyorsak, burada yorumlar yapabiliyorsak, biz özgürce gezip dolanabiliyorsak onların sayesinde yapıyoruz bunları. O nedenle ben buradan arkadaşlarıma da seslenmiş olayım. Lütfen onların da TAK çalışmaları var. Onlar da kendilerince mücadele ediyorlar ve onlar göz önüne çıkamıyorlar. Onlar bizim toplantılarımıza katılamıyorlar. Onların sesi her zaman biz oluyoruz arkadaşlar. O nedenle kendilerinin yaptığı mücadelede sizler de onlara birkaç tweetle destek verirseniz çok çok seviniriz.